Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Hemen de başlayalım. Produktif. Zor olsun be, inelim. Buradan acayip bastım. Content. Arkadaşlar Granny'yi bu ara ben 6 kere bitirdim galiba. Evet, 6 kere bitirdim. Siz ara kaç tane bitirdiniz, yorumları yazın. Ben daha çok galiba arabayla bittim. Evet, ben arabayla bittim. Birkaç defa da şeyle kaçtım. Neydi olsun ya? Unuttum arkadaşlar ya. Kapıyla kaçtım işte. Oy, buraya kadar 36 falan olsa. Oy. Çok uzun olacak video. Arkadaşlar bu ara ben kadınım bu ara. Hemen de geçelim. Oha. Granny'nin tuvaletine bakar mısınız? Yani kanka içinde. Abi kuş yemiydi değil mi? Ama bird benim İngilizcem bok gibi. Galiba bu İngilizce şey yemekti. He, bu kuyu çıktı, bunu biliyorum. Aga bu galiba he, bunu biliyorum biliyorum. Yanına düştü şimdi yanına düştü ya. Nasıl diyeyim, bakın gelin benimle. Oğlum <laughs> Azerbaycan dedim lan. Nereye yazıyoruz bunu? Hayır, buraya gitmiyorduk. Ama burası şey bulduk. Arkadaşlar gidelim hemen. Kapımı da salak salak ablam açıyor. Oğlum yeter lan. Baga girme. Aga bağa girdi. Özür dilerim, bu baga girdiği için kapı gidemeyeceğim ben bu kutum. Ana baga girdi la oyun. Ana oyun baga girdi. Oğlum! Aka kutu baga girdi. Durdur bak hemen bak kurtaracağım ya. Oğlum bak git. Olmak olmuyor mu? Aga hemen de bağı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun bağa girdi. Tezden başlattım oyunu. Özür dilerim, yani bağa girdi oyunum. Oğlum ya. Dikkatli olun siz dakika, yoksa orada bağa girsiniz. İnşallah aynı şeyler tezden olur ya. O şans var he. Aa, değişik olmuş. Anlaması kim lan? Yine aynı şey olmuş da. He, bu aga değil mi, ne yapıyor? Kaç anahtarı? İyi işaret bir şey. Ona buradan çıkacak mı? Alan ana hiç çıkmıyor, bu nasıl bir yer? Böyle şans önünde görmedim böyle şanssız bir şans. Aa, bildirim geldi galiba. Ama tullayalım reddi olsun be. Allah Allah, ben nasıl bulamadım? Kaç sizde mi böyle baga giriyordu? Ana ben de hiç bulamadım. Her neyse arkadaşlar bir.
Ben şey de kaçacağım evden. Ben şeyler anlatsam mı acaba? Anlatsam evet. Hepiniz biliyorsunuz bu arkadaşlar, buna ne söyleyeyim? Bu videoda sizlerle oyunu bitirmeyeceğiz. Anlatacağım tabii ki de. Gidiyorsunuz buraya. Bak burada çölde görüyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Bu kitapla sonra alakanız ne onu diyeceğim. Gittiğinizden sonra arkadaşlar buraya gelin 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 gelin. Oğlum. Buraya girdiğinizden sonra böyle böyle çevirin biraz. Uzun olacak. Videonun apalamasını istemiyorum ama göstermek istiyorum. Bu tuş var ya böyle çevirmek gibi bu. Bunlara basıyorsunuz. Aa, çekiç çıktı. Bu çekici ne yapıyoruz? Kaç şimdi oğlum, galiba oyunu bitireceğiz lan. Buranı açabilirsiniz. Sonra bu çıkıyor. Bunun işe herhalde bilmeyen yoktur. Ulan bildirim gelmesin ha. Allah Allah. Evet, ben söz verdim arkadaşlar. İlk önce tutuluyorum buraya. Kitap alıyorum. Herhalde bilen çoktur galiba ama ben göstereyim yani. Bilmeyen çok yoktu. Mesela çok şey yoktu. Bir tane kankam var. O bilmiyordu. Onu için gösteriyorum arkadaşlar. Yani tek kankam siz değilsiniz yani mantıkla. Bütün adamları severim yani ben. Tüm arkadaşlar olurum. Bak şimdi bağa girme. Abi bu sefer bağa girmedi. Şükür be. Her defa bağa giriyor diyor bu. Göstereyim mi? Bu kutunu açalım bir. Bu kutu ne lan? Burana. Ulan boktan menası şey çıktı lan. Ay küfür et diyorum çünkü meraklı olsun video. Ana bakın buraya gidiyoruz bu. Aa bu mu? Aa bu burada. Seni şerefsiz kadın. Seni şerefsiz. Slender X'te de cırbaklar eşek sıpası kadın. Oğlum seni bağlamışlar lan. Kim bağlamış oğlum diye. Granny bağlamış. Oğlum Granny seni burada hapsetmiş lan. Kurtardın seni ha. Hapisten çıkabilirsin. Aha görüyorsunuz ne kadar iyi birisiz yani. Granny'nin teyzesi mi Slender'ın neyse. Bunun galiba şey demeliyiz Slender'ına. Diyeceğiz senin ninen kaçırmış neni. Yani bunu ne yapacağız? Bak bak sprey. Emz olduk lan. E M Z E M Z E M Z. Bitti lan sprey. Bu da leş sprey lan. Aa, bunu ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi buna geçiyoruz. Birinci yöntem. Buraya gidiyorsun. Bunları kendi yapıyorsun herhalde. Evet, buna kapıyorsun. İkinci arkadaşlar bunu biliyorsun ya. Bunu biliyorsun herhalde. Bir de Slender'ına olan yerde bir de arkadaşlar kural olan yere gidiyorsunuz oradan. Ve gizli geçit diye onu izleyin. %100 bunu bilmeyen çoktur. Nerede lan o? Buradan gidiyorduk. Sonra bir daha evet yani bu kadar gizli şey var.
Ben bilen. Aç. Ne bir şey çıksın. O çıksın çok severim ya. Allah. Oğlum ananas kim? Niye o çıkmıyor ya? Vallahi sevgi olandı lan. Bakın bura kapı aslında. Görüyorsunuz herhalde. Kapı aslında bu. Bakın görüyorsunuz kapı bu. Kapı açıyoruz. Buraya ilk bakın. Buradan bu çıktı. Bu ne lan? Ana. He bu parçası silahın. Kötü de bunu sındıracaksınız. Samer lazım yani. Geç. Ama şey benzin. Arabayla kaç. Kar geç şey biliyorsun bu açar lan. Oğlum burası Crow değil mi? Ana. Biraz buraya aktaralım size de bakın. Bir şey göstereceğim size bakın. Gelin buraya. Oğlum gidiyorum ya. Çok iyi ya. Akıl gelin benimle. Allah. Bakın buradan çıkma olmuyor. Buradan çıkamıyorsun. Bakıyorsun kalırsın burada gör. Yardım edin. Böyle kalırsın. Aslında bir salak buraya bakmışız yani bakın. Böyle dursaydı zaten biz bulmuştuk yani. Bu nasıl bir şey? Evet yani. Bu kadardı. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir videomuz. Burada böyle bir tane açar vardı ya. Onunla gidip buranı vurduğunuzda ne oluyor değil mi? Bir tane yer var, onu yapacağım. Bu kadar da çok uzun oldu videomuz. Bay bay.